Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videonun en başında söylemem gereken bir konu var. Yanımda tamamen elektrikli Opel'in Frontera modeli var. Ama bu Frontera modelinin bana soracak olursanız en önemli özelliği uygun fiyatlı olması. Kaç para diyeceksiniz, şu anda belli değil ama Opel Türkiye'den aldığım bilgilere göre iki bin yirmi beş yılının bahar aylarında bu otomobil, yani tamamen elektrikli Frontera ülkemize gelecek. Sen neredesin, ne yapıyorsun diyenler için de hemen şu arkamdaki güzel manzarayı şöyle birazcık kenara çekileyim göstereyim. Dostlar şu anda Mallorca'dayım, İspanya'dayım. Hayatımda da ilk defa geldim böyle bir yere. Birkaç saat kalacağız. Keşke gezebilseydim ama önce şu otomobili size anlatmam lazım. Bu videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi Opel Türkiye bana ne dedi? Hakkı dedi, Opel Mokka'dan daha uygun bir fiyatta otomobil sunmayı düşünüyoruz. Tamamen elektrikli olarak dedi. O zaman ben biraz heyecanlandım. Neden? Çünkü bir milyon liranın biraz üzerinde bir fiyatla bekliyorum bu otomobili. Biraz yakından da göstereyim. Birazdan detaylarına da gireceğiz. Hakikaten yani beklentilerimin üzerinde bir otomobil. Şimdi diyeceksiniz ki abi beklentin neydi? Şöyle bir milyon liranın üzerinde bir otomobilden beklentilerimin üzerinde. O nedenle lafı daha fazla uzatmayayım sevgili dostlar. Hemen anlatmaya başlayayım. Önce tasarımını anlatayım, daha sonra da menzili anlatacağım, şarj hızını anlatacağım, hiç merak etmeyin. Şimdi bence güzel detaylar var. Bir kere Opel'in yeni şimşek logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada aydınlatma ünitesi gerçekten güzel. Standart olarak sunulan burada farları görüyorsunuz. Hakikaten güzel bir otomobil. Hatta şöyle biraz daha yan taraftan bakalım. Bir kompakt S U V'dan bahsediyoruz aslında. Tasarım detayları bize bunu söylüyor. Bununla beraber şurada lastik bence çok güzel bir detaya sahip. on yedi inçlik bir jantımız var ama şuradaki yanak biraz fazla olduğundan dolayı konfora acayip etkisi var. Şimdi ben bu otomobille birazcık yolculuk yaptım. Havalimanından İspanya'nın şu güzel manzarasına gelirken dediler ki elektrikli otomobilimizi kullanarak lütfen gidin dediler. Tabii ben o sürüşü kaydedemedim. Özel bir sürüş videosu sizlere göstereceğim. Çünkü aksiyon kameralarım yok. Nerede yok? Bavul kayıp. Hemen anlatayım bir dakika. Vallahi o konuyu hemen anlatayım, böyle reklam arası gibi olsun. Şimdi Apple'ın bul servisi var. AirTag koydum bavula. Bavul Barcelona'da kaldı. Ben burada Akdeniz'in ortasında bir adadayım ve bavul gelmedi arkadaşlar. Çünkü buraya doğrudan uçuş yok. İstanbul'dan Barcelona'ya, Barcelona'dan da Mallorca'ya gelmemiz lazım. Ve maalesef bavulum yok. Aksiyon kameralarım, drone'um, her şeyim orada kaldı. O nedenle sürüş detayları çok fazla olmayacak. Yine de sürüş detayları koyacağım. Telefonla bir şeyler çektim ama dışarıdaki özellikleri ve menzili, bataryayı anlatmam bence çok daha kıymetli. Hemen onu anlatayım. Şu köpek beni ısırmaz herhalde. Şu da beni ısırırsa artık ben bir şey yapmıyorum ya. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Şuradaki dodik, sonrasında burada geniş yanaklı bir lastik, on yedi inçlik jantımız. Bence bu otomobilde gayet güzel duruyor. Bu otomobilde güzel duran bir başka detay şu: çift rengin olması. Yani şurada tavanda başka bir renk, gövdede başka bir renk, kapı, ayna, tüm bunlar bence güzel detaylar. Farklı bir hava katıyor.
Şarj girişimiz burası. Bunu anlatacağım. Ama hayat size her zaman en iyilerini sunmuyor. Neden? Anahtarı göstermek istiyorum. Bir dakika, cebimdeydi. Dostlar, anahtar bu. Diyeceksin ki ya anahtarı niye gösteriyorsun kardeşim? Şimdi ben bu otomobili açmak istersem şöyle bir durum var arkadaşlar. Geldim. Tamam, kapıyı açtım. İçini daha sonra detaylı göstereceğim ama nerede power butonu? Yok. Sağda solda bayağı bir araştırdım, yok. Yok. Çünkü yok. Nasıl çalışacak? Şöyle şuradan takıyoruz. Ondan sonra frene basıyoruz. Çalıştı. Anahtarımız bu. Bu ne anlama geliyor? Yani size çok uygun fiyatlı bir otomobil yapabilmek için adamlar bayağı bir özelliği kısmış ama temel özelliklerden de neler sunmuş ona bakacağız. Yeniden dışarıya çıkıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Arka taraftaki tasarım detayını görüyorsunuz. Şöyle biraz daha dik bir kesim var arka tasarımda gördüğümüz. Öndeki bu üst tarafta uzun aydınlatma detayı burada da arka tarafta da devam ediyor. Bu açıdan otomobilimiz bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Frontera yazısını görüyorsunuz. Opel'in şimşeğini görüyorsunuz. Arka tarafta sileceğimiz var. Şurada aydınlatma ünitesinin detayları var. Çakarlı bir otomobil gibi görünüyor, değil. Kameramız burada. Arka tarafta kamera var. Anahtarı şimdi şey gördük yani böyle <laughs> sustalı gibi gördük ya, dedik acaba kamerada koydular mı? Tabii kamera koymuşlar arkadaşlar. Şimdi açalım. Doğal olarak bagajımız böyle açılıyor. Ya bagaj konusunda mesela ben şaşırdım. Niye? dört yüz altmış litre bir bagajımız var. Göstereyim. dört yüz altmış litrelik bagajımız burada. İstersek e, şurayı da kullanabiliyoruz. Bence orası da bayağı bir derin. Koltukları yatırırsam bu sefer bin altı yüz litreye çıkıyor. Yani bunlar bence çok güzel arkadaşlar. Elektrikli bir otomobil. Bagajımız elektrikli değil. Bunu kapatıyorum. Ama unutmayın, bir milyon liranın üzerinde bir fiyatla satılacak bu otomobil. O nedenle anlattığım özellikler bence mutlaka fiyatla kıyaslayın dostlar. Şimdi ön tarafta hani elektrikli bir otomobil anlatıyorsun. Arka ön taraftan da bir şey çıkar mı? Cevap hayır dostlar. Şimdi ne anlatacağım? Tabii ki batarya menzili. Şimdi şu şarj kapağını bir açalım. Evet, bu taraftan açılıyor. Şöyle kapakları da açayım. Buradan şarj ediyoruz. Dostlar şimdi bu otomobilin bataryası kırk dört kilowatt saat. Yani beklediğimiz kapasitenin biraz daha altında diyebilirsiniz. Haklısınız. Tabii ki bunun nedeni uygun fiyatla satılması. Böyle kapasiteye sahip bir otomobil ne kadar menzil yapıyor? Cevap W L T P değerine göre üç yüz kilometre. Yani görmüş olduğunuz bu otomobil tam dolu bir bataryayla üç yüz kilometre yol yapabiliyor. Bu arada yüz kilowatt D C ile şarj olabiliyor maksimum. Az önce bu göstermiş olduğum şarj girişinden D C ile yüz kilowatt, A C ile de on bir kilowatt gücünde şarj edebiliyorsunuz. Peki ne kadar sürüyor şarjı? Hemen onu da söyleyeyim. Diyelim ki yüzde yirmi bir şarja sahipsiniz. yüzde seksene çıkacaksınız. yüz kilowatt gücünde de bir şarj istasyonu buldunuz. yirmi altı dakikada şarj olabiliyor. Bataryanın da lityum demir fosfat yani L F P bir batarya olduğunu söylemiş olayım. Mesela bu özellik benim oldukça hoşuma gitti. Peki gücü nasıl? Hemen o konuda da bilgi vereyim. Dostlar seksen üç kilowatt gücünde bir elektrikli motoru var. Peki bu gücü beygire çevirecek olursak ne oluyor? yüz on üç beygirlik bir otomobil şu anda karşımda. Maksimum yüz kırk kilometre saat hıza ulaşabiliyorsunuz. Bu arada sıfırdan yüz kilometre saat hıza da on iki nokta bir saniyede çıkıyor. Hemen bir bilgi daha vereceğim sizlere. Opel Türkiye'den aldığım bilgiye göre iki bin yirmi beş yılında bir model daha gelecek. Bu gelecek olan model bu sefer dört yüz kilometre menzile sahip olacak. Tabii bunun fiyatı biraz daha fazla olacak ama bence çok uygun fiyatlı üç yüz kilometrelik bir menzil gerçekten kafa karıştırıcı olabilir. Yani planları alt üst edebilir. Çünkü bir nokta beş milyon liranın altında rekabet biraz çetin oluyor. Bu otomobilin de gelmesiyle bence piyasa biraz hareketlenecek gibi duruyor. Bu arada sizin yorumlarınız çok önemli. O nedenle bu video bittikten sonra yorumunuzu mutlaka yazmayı unutmayın. Şuradaki şarj girişini kapatalım, sonra da otomobilin içine doğru bakalım. Dostlar bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bahsettiğim dört yüz kilometre menzilli olan seçenek geldiğinde elli dört kilowatt saatlik bir bataryası olacak. Burayı açtığım zaman nelerle karşılaşıyorum? Kapıyı açınca önce onları söyleyeyim. Bakın burada pencereleri yönettiğimiz tuş takım. Bunlar sert plastik, onu söyleyeyim. Çünkü anahtarı nasıl yapmışlar gördünüz. O nedenle uygun fiyatlı olabilmesi için birçok özellikten tabii ki feragat edecekler. Yine de birçok özellik otomatik. Bakın dört tane pencereyi yönetiyoruz. Pencereyi kilitleyebiliyoruz. Aynayı buradan yönetebiliyoruz. Tekstil detaylar var. Mümkün olduğu kadar sürdürülebilir üretim için yenilenmiş malzemeler kullanılıyor. Mesela şu deri değil, vegan deri arkadaşlar direksiyondaki. Sonra baktığımız zaman elektrikli bir otomobil ama elektrikli bir koltuğumuz yok. Bunu elle ileri geri hareket ettireceğiz. İşte bel kısmını şöyle ayarlayacağız. Bunun gibi seçenekler var. Şu tarafa doğru baktığımda bu sefer aydınlatma ünitesinin ayarlarını görüyorsunuz. Şunlar yine sert plastik. Şuraya bir şeyler koyabilirsiniz ama şuranın malzemesi çok iyi. Çünkü burası kaymıyor. Bir şey koyduğun zaman bu böyle dökülmez, düşmez. Şimdi geçelim içeriye. Kapımızı kapatalım. Şurası çizilmeye biraz müsait. Plastik, böyle krom gibi görünüyor ama plastik. İki tane ekranımız var. on inç. Bu da on inç. Açayım. Çok alışkın olmadığımız bir yöntem bu. Araba başlatmak için biraz eskilere götürdü bizi. on inçlik bilgi eğlence ekranımız. Bu da on inçlik bizim kadranımız. Önce direksiyona bakalım. Direksiyonun sol tarafında sürüşümüzü yönettiğimiz yardımcı butonlar var. Hız sabitleyicisi var. Adaptif cruise kontrol bunda yok arkadaşlar. Şuradan moda bastığımız zaman hemen şurada ekranda da görüyorsunuz değişiklikleri. Buradan da ayarlamaları yapabiliyoruz. Sağ tarafa geçtiğim zaman da multimedya içerikleri ve iletişimi yönettiğimiz tuş takımı var. Hemen sol arka taraftaki kol bizim aydınlatma ve sinyalizasyonu yönetiyor. Sağ taraftaki kol da silecekleri yönetiyor. Şu ekrana biraz bakalım neler var. Mesela navigasyonu kullandım. Bu arada bağlantılı bir otomobil olmayacak. En başta gelenler, onu da söylemiş olalım. Hani acaba burada bir internet bağlantımız olacak mı? Şimdi Stellantis grubu Türkiye'de böyle bir yatırım yapıyor ama şu anda bu otomobiller büyük bir ihtimal Türkiye'ye geldiğinde bağlantılı olmayacak arkadaşlar. Aksi bir durum olursa zaten videonun açıklama kısmında güncel bilgiyi sizlere paylaşırım. Bak şurada bir tane malzeme var demiştim ya. Böyle güzel bir plastik kaymayan. O şurada da var. Gerçekten güzel. Ön taraftaki saklama alanları benim hoşuma gitti. Yani özellikle şurada işte sağınızda birisi oturuyorsa bu telefonunu buraya koyabilir. Bir şey olur.
Buradan kaymıyor da, o güzel. Onun dışında alta doğru geçtiğimizde şurada kilitleme ve açma butonumuz, dörtlü flaşörlerimiz, havalandırmayı şöyle yönetiyoruz. Aşağı doğru geçince bu sefer iklimlendirmeyi yönettiğimiz tuş takımı var. Dereceyi böyle alçaltıp yükseltiyoruz. Nereye gelsin? Ağzıma, yüzüme, ayaklarıma, her yerime. Hava içeride dolaşsın, dışarıdan gelsin. Bu da fan hızı. Kapattık, açalım. Şuradan da otomatik yapabiliyoruz. Buradaki tuş takımı böyle. Biraz aşağı geldiğimde iki tane Type-C girişi var. Şu sadece güç veriyor. Bu aynı zamanda kablolu CarPlay veya Android Auto'yu da sağlıyor. Hemen şurada bir telefon var. Bunu Android telefon bize verdiler bunu. Kablosuz Android Auto var. Hatta tıklayalım. Şu anda kablosuz olarak bu telefonla bağlı. Bu telefon şurada yine kablosuz şarj olabiliyor arkadaşlar. Şurada bardakları koyduğumuz alan var. Şurası lastikli tekstil. Bu değişebiliyor kirlendiğinde, yıkanabiliyor vesaire. Bu güzel bir şey. Şurası bizim vites yönetimimiz. Parktayız şu anda. R, geri, boş, drive. Biraz daha geldiğimiz zaman elektronik park frenimizi görüyoruz. <laughs> Yani ben buradan şey de bekledim, buradan elimizle çekeriz herhalde diye, öyle bir şey yok. Elektrikli bir park frenimiz var. Yine şurada da bazı saklama alanlarımız var. Kolçağımız biraz küçük. İleri geri hareket ediyor. Bence bu güzel bir şey. Kaldırıyorum. Derin bir kolçak var. Plastik, sert. Herhangi bir aydınlatma ya da kablo girişi yok. Yolcunun nesi var? Penceresini yönetebiliyor. Ses sisteminin bazı parçaları burada arkadaşlar. Yukarıya doğru baktığımızda gözlüğümüzü koyacağımız bir yer yok. Aydınlatma böyle. Acil yardım butonu var. Mikrofonumuz var. Merak eden bir diğer konu, acaba cam tavan var mı? Cevap, cam tavan yok dostlar. Şimdi ön tarafta benim anlatabileceklerim bu kadardı. Bir de arka tarafa doğru gidelim. Şimdi ben bir yetmiş altıyım. Şu anda bu otomobili kendime göre ayarladım. Bir de arkaya geçelim. Evet, açtım. Burada da yine bazı alanlarda tekstil detaylar var. Sert plastiklerimiz var. Çantamı buraya koydum. Şunu bir şuraya atalım. Şuraları görmemiz lazım çünkü. Kumaş koltuklar. Koltuklar çok rahat bu arada. Yani bu otomobilde iki tane güzel detay insanı çok konforlu hissediyor. Bir, şuradaki kumaş koltuklar. İki, şuradaki geniş yanaklı lastik. Şurada ne var hemen gösterelim. İki tane Type-C'miz var. Aşağıda on iki volt girişimiz var. Tabii ben bunları anlatıyorum ama şimdi ülkemize geldiğinde hangi pakette hangi detaylar olacak onları göreceğiz arkadaşlar. Şu an bize dolu bir paket verdiler. Aralarında tabii fiyat farkı olacak. Onu da söylemiş olalım. Arka tarafı anlatmaya devam edeyim. Ben şu çantayı şuraya koyacağım ve ne arıyoruz? Kolçak var mı? Kolçağımız yok dostlar. Bir kolçak gelmiyor. Arkadan oturan kişinin manzarası da böyle. Yukarısı beyaz olduğu için böyle çok karartıcı değil. Fena değil. Şurada güzel detaylar var. Mesela telefonunuzu buraya koyabiliyorsunuz. İki tane bölmesi olan saklama alanı var. Yine şurada daha geniş bir saklama alanı var. Arka tarafla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Biraz kullandım tabii. Güzeldi yani açıkçası. Benim kullandığımda gayet güzel, keyifli hissettim kendimi. Dostlar geldik videonun sonuna. Şimdi bir milyon liranın üzerinde beklenen bir fiyatta, yani uygun fiyatlı, tamamen elektrikli, aynı zamanda Opel, yani Alman mühendisliğinin bir ürününü bekliyoruz. iki bin yirmi beşin Bahar aylarında bu otomobilin ülkemize gelmesini dört gözle bekliyoruz. Şu anda fiyat için ne söylesek zor. Tabii ben bunları anlatıyorum ama şunu asla unutmamamız lazım. Yani ülkemizde iki bin yirmi beş yılının bahar aylarında gelecek bir otomobil için fiyat anlamında şu anda ne söylesek soru işareti. Hatta şöyle söylentiler var. Acaba Ö T V değişecek mi? Yani şu anda ben bir Avrupa Birliği ülkesinde bulunuyorum. Avrupa Birliği'nde mesela Almanya'da, yani bunun memleketini hemen söyleyeyim sizlere. Almanya'da elektrikli otomobiller içten yanmalı otomobillere göre daha pahalı. Bizde de tam tersi. Neden? Çünkü Ö T V dilimi daha düşük tutulduğundan dolayı, yani bir teşvik gibi diyeceğim, şimdi yanlış anlaşılacağım. Yani daha uyguna geliyor içten yanmalara göre. Avrupa'da tam tersi. Yani bizdeki regülasyon ya evet biz niye böyle yapmıyoruz derse olay tamamen değişebilir arkadaşlar. Tabi burada TOGG'un çok büyük bir katkısı var. TOGG olduğu için bu arkadaşlar da onun nimetlerinden faydalanıyor. Ö T V yüzde on olursa bu otomobilde örnek veriyorum bir milyon iki yüz bin lira gelse alır mısınız? Mesela size soruyorum. Böyle bir otomobil oldukça geniş. Sonrasında işte anlattım bataryasını. üç yüz kilometre menzil var. Şarj olma hızını anlattım. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ya da siz bu otomobile kaç para verirsiniz? Kaç para olmalı? Yorumlarınızı lütfen aşağıda yazın. Eminim Opel Türkiye'deki yetkililer de sizin yorumlarınızı çok merak ediyordur. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açtığınızdan emin olun. Hoşça kalın.